Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Ordu Kumru'dayız arkadaşlar. Bugün 18 Eylül 2021. Okuldan geldim. Geç kaldık arkadaşlar. Varroa mücadelesi yapacaktım. Onun öncesinde bir arıların son durumuna bir bakayım istedim. Varroa var mı? Yavru durumu nasıl? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Aşağı yukarı 1,5 aydır arılarımı kontrol edemiyorum. Fındıktan yeni çıktık arkadaşlar. Fındık mevsiminde de biraz arılarımızı ihmal ettik. Bir bakalım hep beraber durumları nasıl. İnşallah bir sıkıntıları da yoktur. Maşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıta arkadaşlar. Kalabalık duruyor. Son çıtada bile yoğun bir şekilde arı var arkadaşlar. İçine bakacağız. Şöyle arkadaşlar. Bu tarafı da şu şekilde maşallah. Arımız gayet sakin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kontrol edeceğim. Nüfusu gayet güzel arkadaşlar. Balı az. Bundan sonra bol bol stok beslemesi yapacağım arkadaşlar. 2'ye 1 oranında şeker vereceğim. İnşallah bal stokunu da bu şekilde artıracağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Çok az bal stoğu var. Polenler mevcut arkadaşlar bazı gözlerde. Artık geceleri iyice soğumaya başladı arkadaşlar. Körüm de tam yanmıyor.
Evet. Anamız da burada arkadaşlar. Eğer gözüküyorsa parmağımın ucunda. Geçen senenin anası arkadaşlar. Çok güzel bir anası var maşallah. Şurada kapalı açık yavruları mevcut arkadaşlar. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Şurada yeni çıkmakta olan arılarımız var. Yavru arılar. Günlükler mevcut arkadaşlar. Artık arı yavaş yavaş yavrudan kesilmeye başlıyor arkadaşlar. Eğer besleme yaparsak biraz daha yavru attırabiliriz ama bundan sonra artık çok fazla da yavru atmaz arkadaşlar. Ama kapalı yavrularının olması elbette ki önemli. Çünkü bu mevsimde çıkan arılar arkadaşlar bahara taşıyacak, kovanı bahara taşıyacak arılarımız. Evet, stok gayet güzel bu çerçevede. Ama artık arı yavrudan iyice kesilmiş, düşmüş arkadaşlar. Beslememiz lazım. 2 günde, 3 günde bir vermek lazım ama ben ancak haftada bir gelebiliyorum arkadaşlar. Bazen hafta içleri gelebiliyorum. Onun haricinde gelme imkanım yok. Evet. Bunda da bal durumu gayet iyi. Belki kamerada gözükmüyordur arkadaşlar. Açık çünkü kapalı yok. Buna stok beslemesine devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arım kışa böyle girecek. Bir de şu son çıtaya bakayım artık. Çok fazla da kurcalamak istemiyorum ama onda da arı durumuna bir bakalım arkadaşlar. Evet. Bunda da açık ballar mevcut arkadaşlar. Bu tarafta bir şey yok. Ama arı durumu gayet iyi arkadaşlar. Keşke bütün arılarımızın durumu böyle olsa. Evet.
Bunlara daha sonbahar bakımını yapacağım arkadaşlar. Güz bakımını yapacağız. Eğer fırsat bulursak. Durumu gayet güzel. Birkaç stok beslemeden sonra arkadaşlar hava durumuna göre inşallah kış moduna girecek bu arımız. Ben normalde çanta yemlik kullanıyorum arkadaşlar. Bunu bir arkadaşla değiştirdik. 4 tane ona çanta yemlik verdim. 4 tane bundan aldık. Bu da lazım oluyor. Yeri geliyor bu da lazım oluyor. Özellikle bahar döneminde arkadaşlar, ilkbahar döneminde kat atarken bunlar daha iyi oluyor. Artık hayırlısı. Evet, arımızın durumu böyle arkadaşlar. Ben şimdi varroa mücadelesi yapacağım. Diğer arılarımı da bu hafta bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Hepsini bir gözden geçireceğim. Şimdi sadece herhangi bir arının durumu nasıl hep birlikte bir kontrol edelim dedik. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.